1.
23, 19, 03. Kimin numarası?
Herkese merhaba. Evet. İkinci videoyu çekiyorum.
Evet,
Bu sefer şöyle bir şey.
Emre Bey'in
Theme Park Tycoon 2 oynuyorum. Şimdi ben bayağı geliştim bak. 140 müşterim falan var. Server'ın en prosu ben miyim? Evet.
Tamam. İsim neydi sizin
Paramın az olmasına bakmayın.
Emre Bey Tamam.
Şimdi Theme Park Tycoon 2'de kocaman bir roller coaster yaptım en son. Onu bir tık genişletmeyeceğim. Onun yerine şöyle bir şey yapacağım. Şimdi daha yeni genişlettim. Video çekmedim ama. Bak, bir sürü benim parkta böyle dolandırıcı <laughs> coasterlar var. Bana çok para getirdi bunlar. Tamam. O yüzden ben bunları sileceğim. Sileceğim ve yerine daha iyi dolandıranları yapacağım. <laughs> Evet, videonun başlığını ne koysam diye bir fikrim var. Tamam. Şimdi ilk bununla başlıyoruz. Biraz restore edeceğim burayı. Boşluk da var yani bayağı, baksana. Şimdi nasıl yapacağız? Kapa bunu. Önce kapa ve sil. Tamam mı? Şimdi right roller coaster. Tamam, devam ediyoruz. Bir şey olmadı. Junior Coaster değil. Şimdi buradan Inverted Coaster'ı alacağız. Custom Design. Şimdi bakın.
Emre Bey
Watch. Just watch.
Satış kaydını kimin üzerinden ulaştınız? Ben bulamadım kaydı, o yüzden soruyorum.
Tamam, bunu Basic Editor'da yapacağız.
Hı hı. Evet, ulaşabildiniz mi?
Sonra Advanced Editor.
Herhangi bir var.
Şimdi bunu bayağı kısaltacağız. Sonra
İnternet sitesi. Anladım. İnternet sitesi.
ama bakın bunu şey olmadan yapıyorum.
Hakan
Chain mail şu şey olmadan yapıyorum. Chain lift olmadan. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra
Ama mağazanın müşterisi çıkaramadım.
tam olabildiğince az şey yapmak için
Yani lokasyon olarak burası yakın olduğu için buraya geldim.
da Basic Editor'e geçemiyorum.
Daha önce çektiği parasını getirmiş mi dedi mi? Anladım.
Tamam.
Yani
Bunları Basic Editor'da yapacağım bir dahakine.
yardım yapabilirim. Boru sökücülerinin işlerini yapabilirim.
Çünkü Basic Editor'da çok daha basit.
İnternet pipe'ından benim
Ben basit editör yani, anlıyor musun?
Tamam. Onu da hızlı gene geçerim ben. Tamam.
Tamam. Malzemeden olabildiğince kısmaya çalışıyorum şu an. Yani hemen. Buradan buralara gelemeyecekler. Tamam. Yok. Şimdi şunu şöyle çevirdikten sonra, tamam mı? Şöyle aşağı indireceğim. Şöyle tekrar çevirip şöyle halledebilirim. Tamam. Heh, güzel. Hemen şuraya iki tane giriş çıkış. Tamam, şimdi bu 25 dolar. Şöyle söyleyeyim. Keşke. Bak böyle oluyor, tamam mı? Ucuz para. Bak hop hop geri düştü. Tabi bu kadar yukarı çıkarmama bile gerek yok abi. Direkt abi bak böyle iniyor çıkıyor. Tam bir de böyle iki koltuklu yaptım. Basit. Yani burada kolay para kazanabilirsiniz. Mesela abi. Bakalım kurbanları kimler? Da ben şeyle başlayayım. Buraları sil direkt. Ah. Işınlanıp gidecekler zaten. Şöyle bekle çekemem.
Oğlum ben onu İlla CTRL ile sesleyecekler. Tamam. Bunu komple silelim aslında ya. Ha, tamam, pardon. Uf, tamam. İnşallah oyun donmuyordu. Bu kadar fazla NPC'den ötürü. Hatta kısayım abi. 2 yap ya. Tamam şimdi. Donuyordur herhalde ama şimdi aynı şeyi burada da yapacağız. Zaten biliyorsunuz. Tamam. Şimdi amacım en kısa sürede bunu eski tarafına götürmek. Ya ne oluyor buna? Heh. Ben o zaman Basic Editor'da yapacağım dedim. Yine Advanced'da yaptım. Kafa gitti çünkü. Aman ne olur. Okay. Tamam şöyle. Hadi ol. Abi niye olmaz ki ya? Hiç anlamıyorum. Abi. Kanser. Bekle şuna bir U at.
Abi niye olmuyor yani? Olması lazım, anlıyor musun? Heh. Nice. Hemen şuraya. Tamam. Bir dahakine <laughs> Basic Editor'la yapacağım. Bu kadar uğraşmaya ne gerek var oğlum ya. Heh, bak. Şunu açalım bu arada. Bak lan 25 dolar adamların bildiği şey. Şu. <laughs> Vay, geri düştük. Ne kadar komik. Acaba ne kadar oldu süre? Bakayım. Bekle. 10 dakika olmuş bile ya. Tamam. Sil bunu da sil. Kafa gitti ki kapamayı unuttuk yine. Tamam. Tamam. Evet. Aman dur.
Lan ne var oğlum? Lan hiçlik var, hiçlik. Burada bu bir tane şey olduğu için ben nice. Tamam. Baksana çok daha basit. Şimdi abi şuraya bayağı bir yol çekelim de. Ben nasıl inşa edeyim abi oraya o zaman? Ne yapmamı bekliyorsun benden? Oh. Ben açtım Crazy Mode. Siz açmayın Crazy Mode. Adamlar nasıl çıkacak buradan anlamıyor musun? Oyun. Beyninde bir sorun mu var? Ya oğlum burada bu kadar boşluk var. Cidden ben kadar falan filan. Üf, delireceğim. Tek şey kalmış. Tek blokluk. Ve onda da ben de çözüm bitmez ama. Abi ucuz da değil. 200 Robux, 400 Robux ne ya? Ben nasıl yapacağım o zaman bunu?
Oğlum ben ne yapayım ya, ne yapayım? Ben bu sorunu canlı canlı karşınızda çözeceğim. Şimdi. Ha şükür. Şimdi. Ben buradan bunu hayatta şey yapmam. Ben bu çıkışı o zaman nereye koyarım? Buraya oluyor ama işte. Şuraya olmaz. Hayır, ben bunu edit diyeceğim. Edit diyeceğim ya. Edit. Hayır, illa bir çıkış yap. Al, yaptım. Abi editleyemiyor. Ne yapayım oğlum ben ya? Çıkış buradan çıkıyor. Hep çöp atmışlar. Ama en azından çöp silme animasyonu çok iyi ya. Nice and tidy. O ne Allah aşkına. Ben ne yapacağımı biliyorum. Allah, çözdüm. Easy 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 peasy. Ben kaydı burada kapatacağım. Çok bir şey yapamadık ama en son atacağım video kaliteli olacak. Bana güvenin. Güzel bir şeyler yapmayı planlıyorum.
Zordu. Cidden zordu. Aslında çözüm basitti. Çok yoruldum. Sonra videoyu atarım. Bugün bir video daha atacağım ama. Video atarken o kadar yorulmuyorum. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Gittiyse mutlu olurum. Çünkü hiçbir şey yapmadık neredeyse. Uf, hadi. Size bir şey yaptıracağım. Kapanışı asla böyle yapmazdım normalde ama bu sefer böyle yapacağım. Çünkü niye yaptım? Benim bir yıldızım düşmüşler. Ben 4 yıldızlıydım. Nice and Tidine. Aynı anda bir sürü şey. Çıkmak. Oğlum çıkmak istiyorsanız çıkın. Sizi zorlayan yok. Tamam. Bu değil tabii ki. Bu da dolandırma üzerine. Onları düzeltiriz. Şimdi size drift atan roller coaster'ımı gösterme vakti.